Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bugün aklınızdaki insana sizinle ilgili sorular soracağım. Soru cevap şeklinde gidelim. Bakalım neler söyleyecek. Herkesin niyetini alıyorum burada abone olanlar için, kanalımızda olanlar için olsun bu okuma. Yani sizin enerjiniz açılsın, sizin durumunuz neyse burada o çıksın. Evet. Şimdi öncelikle aklınızdaki insan e, neden gelmiyor? Ona bir bakalım, olur mu? Neden gelmiyorsun? Ya da bir ilişkiye odaklı değilsin diye alabilirsiniz. Hmm. Şimdi bakın, e, karşınızdaki insan zaten biraz çocuk ruhlu ya da diyor ki ben diyor çok el avuca sığan bir insan değilim. E, şu anda diyor odak noktamı başka bir yere verdim. Ve diyor aslında e, sana gelmememdeki sebep biraz senin e, baskın oluşun. Hani sürekli beklentilerinizin olduğunu ya da beklenti bekleyebileceğinizi düşünüyor bakın. Hani diyor sen konforlu bir ilişki istiyorsun, benden sadakat istiyorsun, bağlılık istiyorsun, ele tutulur bir ilişki görmek istiyorsun ki bunu da diyor hak ediyorsun, evet. Ama diyor ben e, bunlara hazır olmadığım için sana karşı geri planda gidiyorum. Biraz özgürlüğüm, hayatı sevmem ve ilişkilerdeki başarısızlığım diyor. Yani denge kuramıyorum aslında diyor. Burada dileklerinde e, bakın üç kupa aynı zamanda evlilik, ciddi ilişki isteğidir. Yani dileklerinde böyle bir istek olsa bile şu an size bunu yapamadığını düşüneceği için aynı zamanda bu kişinin başı bağlı olabilir. Bunu zaten biliyor olmanız lazım. Olanlar için söyleyeyim. Bundan dolayı da çok fazla sorun birikmiş orada. Çok fazla sıkışmış ve finansal anlamda da kayıp yaşamamak için kendini tuttuğunu söylüyor bakın. Yani aslında size gelmek isteyen ama bir yandan ciddi ilişki korkusu, ilişkiyi taşıyamamak, ilişkiyi becerememekle alakası kendini geriye çekmesi. Şimdi kendi hayatında gayet kendini rahat hissediyor. Yani iyi kötü yaşıyor bu. Ee, bir kafasına bir şeyleri takmıyor. Geniş bir insan. Ama size gelince diyor ki zaten sana karşı duygularım var. E, etkileniyorum. Hani e, kaybolup gitmekten de tereddüt ediyorum. Bu yüzden aslında sana gelmiyor değilim. Sadece seni bekletiyorum ve zamana e, bırakıyorum.
Kendimi diyor daha da iyi hissetmek istiyorum. İşte hayatımı yenilemek istiyorum. Hedeflerim var, bunları gerçekleştirmek istiyorum diyor. Bakın şöyle de bir şey var. Bu kişi hatalar yapmış size. Ya da bir açıklama bile yapmadan gitmiş. Hani şu var, sizin kafanıza soru işaretleri var. Neden, niçin noktasındasınız? Çünkü diyorsunuz ki benimle ilgili ne istediğini bilmiyorum. Ne istiyorsun? Ya da niye böyle davranıyorsun gibi. Ya da bunu yaptın ama niye yaptın? Söz verdin ama niye tutmadın gibi birçok şey var. Karşınızdaki insan diyor ki ben diyor ona gideceğim, başlayacak yine. Bak söyleyiş tarzına bak. Başlayacak yine diyor. Oysa sizin geçmişi unutamadığınızı, sürekli geçmişi önüne serdiğinizi, yani geçmişi kapatmadığınızı ve karşınızdaki insan sizin sözlerinizi, davranışlarınızı kaldıramadığını, daraldığını söylüyor. Hani e, istiyor ki şimdi gelsin size, geldiği zaman da ona kucak açın. Reddetmeyin. Çünkü bu biraz hassas bir insan, kırılgan bir insan. İşte reddedilmek istemiyor, küsüyor, hemen alınıyor. Öyle bir yanı da var <laughs> yani. Hani o kısımda bence hatalı mıyım, değil miyim diye düşünen birisi değil. Ama şey, yani beni reddetmesin arzusu var. Dediğim gibi burada yine arada giren e, bağlılık durumları olabilir. Bu, bu kişiyi bağlayan üçüncü kişi durumlarından ötürü e, biraz zamanını orada geçiriyor ve oyalandığı için sizi sonradan gelmeyi düşünen bir kişi de olabilir. Peki seni kaybetmekten gerçekten korkuyor mu? Ya da bir kaybetme düşüncesi olunca o ne hissediyor? Bir ona bakalım ne söyleyecek. Şimdi iskambiller çok farklıdır gerçekten. Tarotla aynı değil. E, farklı farklı çizimleri de var. Bir sonraki seferde de o, o şekilde kullanacağım. Yani anlamları aynı. Ama çizimler böyle farklı, değişik, güzel, hoşuma gidiyor. Şimdi burada sadece işte kupalar, maçalar e, falan var, karolar var. Ama çizimleri farklı olunca bence güzel de mana. <laughs> Hoş görüntü seviyorum. Şimdi bakın burada sizi kaybetme noktasında şöyle bir şey var. Bakın burada üç kupa geldi. Burada üç maça gelmiş. Şimdi e, şunu söylüyor. Diyor ki o diyor geçmişte yaşadığımız o günleri, anıları, e, paylaştığımız zamanları kolaylıkla unutamaz diyor sizin için.
Çünkü eksik kalmış, çünkü yarım kalmış. Çünkü diyor ki benim için gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Beni düşünüyordu, benim iyiliğimi istiyordu. Hani e, ve bunları yaşayamadı, bunları göremedi. O yüzden diyor aslında hani yapmadığım şeyler için bazen düşünüyorum diyor. Çünkü bakıldığı zaman da ona gerçekten yeteri kadar kalması için bir neden vermiyorum. Kapıyı çekip gidebilecek bir yapıda olduğunu biliyorum diyor senin için. Ama diyor o kadar çok yaşanmamışlıklar var ki, yarım kalmışlıklar var ki. Onun diyor içine öyle bir oturdum ki beni diyor kolaylıkla silemez. Hani burada ayrılırız diyor, evet küseriz diyor, konuşmayız diyor ama sonra beni yine düşünür diyor. Yani bakın burada bir evlilik yaşasanız bile, yani ciddi bir ilişki örneğin, bunda mutsuz olacağınızı düşünen bir insan var. Başarısızlık var. Hani o e, ilişkide, hayatınızda mutlu olabileceğinizi zannetmiyor. Çünkü diyor sen bana karşı gerçekten bir şeyler hissetmişsin. Gerçekten e, çünkü şunu görmüş biliyor musunuz? Siz aslında çok güçlü insanlarsınız ve çok zor seven insanlarsınız. Yani birini çok kolaylıkla sevmiyorsunuz ki hayatla da mücadele eden, hani böyle bir dik yapınızın olduğunu söylüyor. Kimseye ihtiyacı olmayan savaşçı bir yapınızın olduğunu söylüyor. Gururlusunuz da. Ama bu kişiye karşı koyamadığınız bir şey olmuş. Yani sizi güçsüzleştiren bir şey. Kızıyorsunuz, küsüyorsunuz e, ama yine onu düşünüyorsunuz. Ne gurur kaldı, ne şey. <laughs> Hepsi geriye gidiyor gibi bir şey var burada karşınızdaki insana. Çünkü elinizde değil yani, bir şekilde yumuşuyorsunuz. Bu duygusallıktan olabilir. Karşınızdaki insan da bunu çoktan fark etmiş durumda. O yüzden hani o kadar alışmış ki yani, çünkü çok fazla süreçlerden geçmişsiniz. Onun da zihninde şu olmuş. Ya tamam hani bunu da yaşadık gitmedi. Bunu da yaşadık olmadı. Bunu da yaşadık şöyle oldu. Yani karşınızdaki insan şu an sizi kaybetme korkusu içinde değil. Şey düşünüyor hani bir umut olsa tekrardan geçmiş açılsa yine benimle olur zaten. Hani ona bir şey yapsam bana gelir. Çünkü bana duyguları var. E, ama yapmadığım için gidebilme ihtimali var. Ama emin değilim. Yani hala bir çelişkide. Yani sizin e, tamamen gideceğinizden yana eminlik duymuyor. Çünkü duygu ya kalp ya bu. Nereye gidersen git seninle birlikte e, gideceğini söylüyor. Yani karşınızdaki insan öyle.
İçinizden kolaylıkla onu söküp atamadığınızı düşünüyor. Ama üzgün. Çünkü çok e, güzel bir ilişkiniz olmamış ne yazık ki ya da olamamış. Hani bir şeylere doğru düzgün başlayamamışsınız. Diyorsunuz ki siz, biz arkadaş mıyız, flört müyüz, sevgili miyiz, asker arkadaşı mıyız? Ben bunu anlamadım diyorsunuz. Öyle bir açıklık oluşmuş çünkü. İşte karşınızdaki insanın rahatlığıyla alakalı bu. Zaten ilişkinize çok e, rahat baktığı için bu şekilde davranmış. Yoksa çok naif bir insan. Bir şey istediği zaman da çok farklı davranabileceğini görüyorum. Yeteri kadar ilişkilere önem vermediğini. Bakın burada çevresi var, sosyal ortamları var, gece hayatı var. Gezsin, takılsın, hayatı yaşasın algısı. Gözünde yükselen şey bu. Çünkü diyor ki duygusal olunca insan kırılıyor, üzülüyor, inciliyor. Yani o kafaya girdikten sonra rastlaştığınız için bir de şimdi hayatta bir denge vardır değil mi? Bakın bu bizim için de öyle. Yani burada mesela e, karşılıksız bir şekilde okuma paylaştığımızda sizler ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz değil mi? Bunu tamamlıyoruz ama olmayanlar için benim burada gönderdiğim enerji size negatif olarak gidiyor. Çünkü alma verme dengesini karşılamıyorsunuz. İlişkiler de böyle. Yani siz burada ona bir şey yaparken bir karşılık beklemeden o bunu karşılamıyorsa muhakkak ki üstünde o negatif geçiş enerjisi vardır. Belli başlı konularda tıkanır. Hani sonra der ki niye böyle oluyor? Yarım kalıyor, şu işim rast gitmiyor. Gerçekten bu bir doğru. Hayat eşit değil arkadaşlar. Yani böyle bir kanun, böyle bir düzen maalesef ki yok. Herkese eşitlik verilmemiş. Yani gece ve gündüz gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar arasındaki farklılıklar, yaş farklılıkları gibi her şeyi düşünebilirsiniz. Hayat bir şey istiyor. Zıt kutupların tamamlanmasını istiyor. Yani eşitlik değil de alma verme dengesi istiyor. Bununla gidiyoruz zaten. Her alan öyledir. Manevi alanlar da öyledir. Evet, bugün için bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Diğer kanallarımı da takip edebilirsiniz. Orada da videolar paylaşıyorum. Müsait oldukça. Özel seanslar için, tedaviler için, blokeler için, işte üzerinizdeki karmalar için ya da psikolojik sorunlarınız varsa bunlar için de bana ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten zaten tarot okuması, su okuması gibi birçok okumalar yapıyorum. Ama şunu unutmamak lazım. Temel önemli. Yani bunları e, konuşturan, şekillendiren yine biziz. Alttaki temel çok önemli. Biliyorsunuz bizim, yani en azından benim için öyle, metotlarım farklı. Biz kart odaklı insanlar değiliz. Sadece bu görüntü olsun diye ya da burada hani e, bunlara niyet olarak çektiğimiz için bizler bunları konuşturuyoruz. Sizler de güzel bir şekilde izliyorsunuz. Evet, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.